sekizinci Konya Savunma Sanayi Tedarikçi Buluşmalarımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Bugün Türk savunma sanayinin kabiliyetine ve yerli üretim gücüne bir kez daha şahitlik edeceğiz. İçişleri Bakanlığımız, Millî Savunma Bakanlığımızın, firmalarımızın Konya'da şehir ve şehir dışından katılan alt yüklenici ve tedarikçi firmalarımızın ürünlerini, teknolojilerini hep beraber göreceğiz.
Milli Savunma Bakanlığımızın, İçişleri Bakanlığımızın, güvenlik güçlerimizin ihtiyaçlarını yerli ve milli karşılamak üzere ve ülkemizde savunma sanayi ekosistemine değer katacak kıymetli insan kaynağını geliştirmek, kapasitesini artırmak üzere azim ve gayretle çalışmaktadır.
Sayın Bakanım, Sayın Valim, Sayın Savunma Sanayi Başkanım, Sayın Milletvekilim, Sayın Belediye Başkanım, savunma sanayimizin çok kıymetli temsilcileri, değerli Konyalı kardeşlerim, sizleri en kalbi duygularla, saygıyla selamlıyorum. Huzurun ve hoşgörünün şehri, Mevlana ile gönüllere damga vuran güzel insanların diyarı, güzide şehrimiz Konya'da böylesine önemli bir organizasyon vesilesiyle sizlerle birlikte bulunmaktan büyük bir mutluluk duyduğumu da ifade etmek istiyorum. Bu önemli fuarın Konya'mıza, ülkemize ve savunma sanayimizin tüm paydaşlarına hayırlı ve uğurlu olmasını diliyorum.
Değerli misafirler, Anadolu'nun en köklü ve büyük şehirlerinden biri olan Konya'mız, sanayiden tarıma, ulaştırmadan kültür ve turizme kadar pek çok alanda sahip olduğu yetenekleri ve ülkemize sağladığı katma değerler ile Türkiye'nin göz bebeği şehirlerimizden birisidir. Konya, kadim tarihiyle bugünkü dinamizm ve gücünü birleştirerek üretim ve kalkınma yolculuğunda öncü bir rol oynamaktadır. Savunma sanayi de Konya'mızın büyük katkılar sunduğu alanlardan bir tanesidir. Kamu kurumlarımızın gayretleriyle birlikte başta sanayi odamız olmak üzere odalarımızın ve şirketlerimizin kapsamlı çalışmalarıyla şehrin bu alandaki etkinliği ve marka değeri her geçen günde artmaktadır. Ülkemiz savunma sanayinde yerlilik ve millilik ilkeleri doğrultusunda büyük aşamalar kaydederken Konya'da kendi üzerine düşeni yaparak bu ekosistemin güçlü bir parçası olduğunu açıkça ortaya koymuştur. Konya Savunma Sanayi Tedarikçi Buluşmalarının sekizincisini icra etme başarısının gösterilmesi de Konya'nın bu alandaki yetkinliğinin en somut göstergesidir. Memnuniyetle müşahede ediyoruz ki Konya Sanayi Odamızın öncülüğünde düzenlenen bu fuar, sanayicilerimizi, yatırımcılarımızı, şirket temsilcilerimizi ve mühendislerimizi aynı hedef etrafında buluşturmaktadır. Bu çerçevede faaliyetin sektörde yeni işbirliklerini geliştirmeye imkan tanıması bakımından önemli ve faydalı olduğunu değerlendiriyor. Yerli üretim, inovasyon ve teknoloji tabanlı büyüme hedeflerimize yeni bir ivme kazandıracağına da yürekten inanıyorum. Değerli misafirler, Türkiye olarak son yıllarda Sayın Cumhurbaşkanımızın vizyoner liderliğinde kapsamlı sanayileşme hamleleri ve birbirinden değerli savunma sanayi yatırımlarıyla ciddi ilerlemeler kaydettik. Gururla ifade etmeliyim ki savunma sanayindeki güçlü kapasitemiz, zengin birikimimiz ve kabiliyetlerimiz sayesinde pek çok ülkeyle ikili işbirliğimizi üst düzeyde geliştiriyor, ülkemizin dünyadaki imajını yükseltiyor ve ekonomimize de önemli katkılar sağlıyoruz. Şüphesiz bir asır, hatta yarım asır önce hayal dahi edilmeyen bu noktalara gelmemizde yerli ve milli bir irade, yüksek bir azim ve kararlılık ile kamu, vakıf ve özel sektörümüz arasındaki yakın koordinasyon ve verimli işbirliği belirleyici olmuştur.
Üretimden tasarıma, tedarikten ihracata kadar her aşamada oluşturulan bu sinerji, Türkiye'yi savunma teknolojilerinde dışa bağımlılıktan kurtarmış, özgün ve rekabetçi bir savunma ekosisteminin gelişimini de sağlamıştır. Bugün Türk savunma sanayi, kara, deniz, hava platformlarıyla, siber alanda geliştirdiği kritik sistemlerle dünyada söz sahibi bir konuma ulaşmıştır. Artık sadece ithal değil, ihraç edebilen, teknolojiyi yalnızca takip etmekle yetinen değil, üreten ve paylaşan, dahası geleceğin teknolojilerine yoğunlaşan bir seviyeye gelmenin haklı gururunu da hep birlikte yaşıyoruz. Elbette bu noktada savunma sanayimizin üretim üslerinden biri olan Konya'nın ve Konyalı sanayicilerimizin bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da üstleneceği stratejik rol daha da önemlidir. Kıymetli misafirler, Türkiye yerli milli savunma sanayinin artan etkinliğiyle birlikte köklü tarihi birikimi, stratejik coğrafyası, etkin, caydırıcı ve saygın ordusuyla bölgesinde ana aktör, dünyada ise prestij sahibi bir ülke haline gelmiştir. Tüm bu özellikleriyle Türkiye, kendi güvenliğini teminat altına alma kudretinin yanında stratejik dış politikası, ikili askeri ilişkileri, krizleri yöneten ve çözüm üreten akılcı ve barış odaklı hamleleriyle de pek çok bölgede güvenlik, barış ve istikrara katkı sağlayan bir ülke konumuna da ulaşmıştır. Bu etkinlik ve gücümüzü muhafaza edebilmek ve daha da artırmak maksadıyla içerideki birlik ve beraberliğimizi tahkim etme ve pekiştirme gayretlerimizi de sürdürüyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımız ve Milliyetçi Hareket Partisi Sayın Genel Başkanı'nın ortaya koydukları devlet iradesiyle yürütülen terörsüz Türkiye süreci bu politikamızın da en somut yansımasıdır. Hedefimiz yıllardır ülkemizin daha fazla ilerlemesine engel teşkil eden ve milli kaynaklarımızın boş yere harcanmasına sebep olan terör belasından tamamıyla kurtulmaktır. Terörsüz bir Türkiye, savunma sanayine, teknolojiye, Ar-Ge ve inovasyona daha fazla yatırımın yapıldığı, milletimizin alın terinin büyük kalkınma yatırımlarıyla karşılık bulduğu bir sürecin de adıdır.
Nitekim terör örgütünün aldığı fesih kararında yirmi altı Ekim'de yaptığı açıklamayla ülkemizden tamamen çekilme kararını sürecin işlerliği ve hızlanması adına kayda değer ve önemli buluyoruz. Ancak bir kez daha vurgulamak isterim ki P K K ile diğer isimlerdeki uzantıları ve iltisaklı gruplar yurt içinde ve sınırlarımızın ötesinde derhal tüm terör faaliyetlerine son vermeli, koşulsuz ve en hızlı şekilde silahlarını tamamıyla teslim etmelidirler. Halihazırda sahadaki gelişmeleri büyük bir hassasiyetle yakından takip ediyor, ülkemizin ve asil milletimizin bekası için gereken ne varsa kararlılıkla uyguluyoruz. Şu bir gerçek ki, kim ne derse desin, Türkiye yüzyılı vizyonumuz doğrultusunda ve sizlerden aldığımız destekle ülkemizi en üst düzeyde kalkındıracak aydınlık ve müreffeh bir Türkiye'yi hep birlikte inşa edeceğiz. Bu noktada güçlü savunma sanayi eşittir güçlü ve tam bağımsız Türkiye şiarıyla ülkemizi daha muteber kılmak, aynı zamanda bağımsız ve caydırıcı savunma kapasitemizi geliştirmek için her birimize ayrı ayrı hayati görevler düşüyor. Boşa geçirecek tek bir dakikamızın olmadığı bilinciyle ve başarının bir varış değil, yolculuk olduğu anlayışıyla artan bir şevk ve gayretle çalışmalarımıza devam ediyoruz. Dolayısıyla sizlerin bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da yapacağı katkıların çok değerli olduğunu belirtiyor. Tüm paydaşlarımızla eşgüdüm içerisinde kararlılıkla çalışmaya devam edeceğimizi de vurgulamak istiyorum. Bu duygu ve düşüncelerle sözlerime son verirken sekizinci Konya Savunma Sanayi Tedarikçi Buluşması'nın bir kez daha güzel Konya'mıza, ülkemize ve savunma sanayindeki tüm paydaşlarımıza hayırlı, uğurlu olmasını diliyorum. Organizasyonda emeği geçen, başta Konya Sanayi Odamız olmak üzere tüm paydaşlarımıza yürekten teşekkür ediyorum. Bu vesileyle Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını, aziz şehitlerimizi ve ebediyete irtihal eden kahraman gazilerimizi rahmet ve minnetle yad ediyor. Hayatta olan gazilerimize, şehit ve gazilerimizin kıymetli ailelerine saygı ve şükranlarımı sunuyor. Hepinizi bir kez daha saygıyla selamlıyorum.
İnşallah terörsüz Türkiye hedefimizde de milli birlik ve kardeşliğimizin etrafında daha güçlü kenetleneceğiz. Terörle mücadeleye ayrılan kaynakları artık üretim, teknoloji ve inovasyona tahvil edeceğimiz bir Türkiye'yi hep birlikte geleceğe taşıyacağız. Bu düşüncelerle sekizinci Konya Savunma Sanayi Tedarikçi buluşmalarımızın ülkemize, milletimize ve Konya'mıza hayırlı olmasını diliyorum.
Efendim hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Tüm
Hayırlı uğurlu olsun diyoruz, maşallah diyoruz ve Allah nazardan saklasın diyoruz. Bismillah.
saygıdeğer konuklarımız.
Aslında normalde dövme çeliğinden o yaşlandırmaları tamamen yapabiliyoruz.
Bunun yetmiş kilometre şey olarak menzili var. Haberleşme olarak.
Bakanım hoş geldiniz. Merhaba, merhaba.
Atmasına rağmen Sayın Bakanım e, yarı ağırlıkta. Muadili.